Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız? Kaymakam, bir saniye. Bandikam nasıl fullenir? Hemen geliyoruz Google'a. Ee, kayma Kaymakam Key çıktı, tıkladım, Kaymakam Key rar. Burada bir beş saniye bekliyoruz. iki bir dosya indi. Hop. Benimki de ah diye indi. Pıt, bitti. Kaymakam K dokuz artık. Yani çek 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 yapamadım. Attım. Parola kaymakam kaymakam bitti. Ve burayı kapattım. Kaymakam K buraya geldi. Burada Kaymakam Care. Buraya tıkladım. Burayı yönetici olarak çalıştırdım. Evet dedim. Burayı random atın arkadaşlar. Fullendi. Görmüş olduğunuz gibi video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.